En sevdiğim, en sevdiğim.
Dortler nereye gittin oğlum? Gel buraya, oraya değil.
Ha.
Oğlum şu sağda çaprazda bak adam ha.
Diyor.
Bak adam yapışmadan hızlı.
Neden?
Tanış olabilir miyiz?
Velet bir uzasana be. İşimiz gücümüz var.
Yok ben hanımefendiye seslendim. Sen de hanımefendisin galiba.
Yok yok, hanımefendiyle işimiz var da biraz izin ver de velet.
Tamam.
Yemeyeyim seni.
İzin ver.
Hanımefendi.
Mı dedin sen onu?
Abi sal değil. Dostum ben bir sal.
Burada değil dışarıda konuşuruz sen.
Tamam, işimiz gücümüz var bizim. Hanımefendi merhabalar.
Bir saniye kanka, bir saniye. Bir saniye.
Oğlum
Hanımefendi uyuyor aman koyayım.
Arkadaş bu, konuşursun.
Herkes çok bağırıyor.
Bakayım hangisi?
Bir dakika halledeyim.
Bu arkadaşla konuşalım.
Tamam.
Almak istediğiniz hizmet nasıl bir hizmet?
Kanka ben her hizmeti satın almak istiyorum buradaki. Değil mi Ranel?
Şey mi? Tamam şöyle yapalım.
Yanlış 500 bini kim bulmuştu ben?
Kimi bulmuş?
Yo yo, size söylemedi, başkası söyledi.
Şeyden ha. Şu an kulaklar o kadar şey ki. Anlıyorsunuz
Kanka en iyisi, en güzeli, en güzel seslisi.
Tamam bir dakika. Agerta. Agerta. Mutlu son.
Evet var.
Tamam.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Başka.
Yani bütün
Sanırsam onun saçı beyaz renkli.
Evet şurada boynuz olan.
Evet.
İkimize birden yapabilir mi bu arada?
İki kişiye yapabilir misin Agerta?
Aynı anda yapamam. Ayrı ayrı.
Ya de ki shapi Bey'in özel isteği de.
Aynı anda yapılıyor.
Sen söyle bir, sen söyle, sen söyle bir, sen söyle.
İki kişi
shapi Bey'in özel isteği de.
İstiyor. Özel olarak. Agerta.
Tekrar söyle.
shapi Bey özel olarak istiyormuş.
Oylama yapalım.
Ben kadınım abi.
Evet, iki kişi. Aynen, birlikte olacaklar iki kişi.
Ben VIP'yim burada.
Ben erkek değilim. Ben travesti.
Tamam olur.
Tamam mı diyor? Okey. Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Ben istediğin zaman gidiyorum, ben VIP'yim.
Şimdi isterseniz hemen yardımcı oldum.
Tamam olur. Tatlıdır.
Gelin
bir dakika bir sorayım önce.
Ben sizi götüreyim.
Tamam.
Agerta istiyorsan gel.
Gel. Dortler gel.
Şimdi mi çıkartacağız pantolonu abi?
<laughs> Gel oğlum.
Efendim?
Dortler.
Siz gelin yardımcı olayım ben size yönlendireyim.
Tamam. Tamamdır, geliyoruz. Ulan Dortler gitti.
Agerta gel.
Bir benim arkadaşım bir gözleri gitti. Gelsin ondan sonra inelim olur mu?
Tamam.
Bekleyelim biraz daha.
tamam, olur, Olur.
Son mu istiyorum bir de köpek?
Merhaba.
Bu arada istediğiniz bir oda varsa
Merhabalar, merhabalar.
shapi gel ben sana şey yapayım.
shapi Bey gelin.
Odayı göstereyim.
Oda göstereyim.
Mekanik var benim.
Ha. Sanatçı falan mısınız?
Ben göstereyim, ben göstereyim.
Falan filan.
Yok hayır ya. Eskiden modellik yapıyorduk sadece.
Anladım.
Dur yayını artı 18 almam lazım.
Size bir odaları gösterelim mi istediğiniz odayı Shapi Bey?
Aldım artı 18'e. Bir arkadaş gelsin, onunla birlikte seçelim, olur mu? Gelir hemen 1-2 dakikaya.
Olur, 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 sıkıntı Tabii, tabii.
Biraz daha burada. Tamam.
Rahmetli kardeşim burada olsaydı olur.
Efendim?
Lordlara bir şeyi söyleteceğim çünkü, gelsin.
Abi bana 500 bin dolar ver abi bu.
Ne? 500 bini bana verin ben.
Merhabalar merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Shapi Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler bu arada viskiler için.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Benim viskileri getirdi mi arkadaş size?
Yok da bir mesaj getirdi.
Ne mesajı?
Mutlu sona yolluyor musunuz beni de eşim kızdı biraz.
Ben.
Evet öyle dedi.
Hangi garson söyledi bunu size?
Bereli olan.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Gelen Gözlüklü. Ben dedim ki Shapi Bey yapacaksa okey.
Gelsin bakayım. Gel bakayım benle bir. Gel bakayım garson, gel gel.
Bunlar hep beni
Bereli gel.
Adam patron değil mi? Linux oğlum, sen garson musun burada?
Şey yap. Bak şimdi gideceğiz Şizo'nun yanına, <laughs> tamam mı? Ben ona dedim ki yengenin yanında ben öyle bir şey söylemedim, sen de bunu savunacaksın, tamam mı? Diyeceksin ki ya ben yanlış anlamışım falan, kusura bakmayın de yenge sikecek beni yoksa. <laughs> Gel gel.
Yok abi ben.
Evet. Oğlum ben para ödedim.
Adam yanlış anlamış galiba Şizo, bak söyle istersen.
Ben yanlış anlamışım yenge ya.
Yenge.
Çok kusuruma bakmayın gerçekten.
Sorun değil, tamam.
Benim hatam.
Ha, sorun değil.
Yani-
Çok ses olduğu için kulaklar bozuk biraz.
<laughs> Sıkıntı yok.
İyi eğlenceler.
Ama Shapi istiyorsan cidden seni yollayabilirim.
Abi beni bırakıp nereye gittin abi?
Nasıl?
İle yollayayım istiyorsan sen içeri.
Selam.
Yok biz iniyoruz zaten şu an.
<laughs> Tamam. Kolay gelsin.
Adım Benjamin Bengi.
Ben herkese
Geldi mi dörtler?
Ben geldim.
Gel. Nerede bizim şey? Dur bakayım. Ha burada.
Tamam.
Bayım geldi arkadaşım bu arada.
Gelin buyurun, yardımcı olayım size.
Tabii. Ranel eyvallah bab. <laughs> Eyvallah.
Elinize kuvvet dostum.
Tamam.
Teşekkür
Biraz farklı olarak.
Yarrağımıza diyecek sanırsam da.
Şey anlatacağım sana. Biz odalara bakıyoruz Agartha, haber vereceğim sana.
Seç bakayım dörtleri, seni eğlendireceğim bugün hadi.
Nasıl bir oda düşünüyorsunuz?
Seç, beğen, al. Fantazi odalarından birini seç.
Havuz doluyor mu?
Yok. Gelin gelin, orası değil. Oralar Dans odalarımız.
Orası değil. Oğlum Mia uyandığı zaman Mia'yı da davet edin, olur mu? Ranel'e söylersiniz. Mia gelecekmiş 30 geçe. Çeyrek geçe mi?
Mia?
Ranel, Mia gelince Mia'yı da davet et, olur mu?
Okey.
Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Geldi zaten. Ben bir ulaşmaya çalışıyorum bir dakika.
<clears throat>
Mia.
Mia telsizde mi? Uyumuştu o en son.
Bir dakika.
Aa.
Şey. Mutlu son.
Shapi Bey de, Shapi Bey de.
Shapi Bey istiyormuş.
Şimdi olmaz, tamam.
What the fuck?
Şansına kesin.
O zaman onun kız arkadaşını siktik yani.
Shit abi.
Kimse kusura bakmasın.
Şu anda gözleri şey ya. Gözleri gidik ya onun biraz.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı. İlk önce arkadaşı gelsin. Zaten ben bir şey yapmıyorum. Sonra o gelir.
Dinlendirir.
Bu odayı beğenmedik değil mi Dortler ya? Şunu alamazsın herhalde Dortler sen.
Yok, yok.
Kırbaç mırbaç da var bu odada.
Bak.
Bir hızlı bakalım ya. Burada dans odası galiba. Evet.
Oralar dans, gelin.
Tamam.
Yok, gel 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 gel.
Burası hasta
Yok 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 yok. Virüs kapmayalım.
Sen gel Shapi gel, Shapi gel.
Karşıya bir saniye. Olmaz hocam. Olmaz hocam.
Hapishane bura olabilir. Ben seviyorum.
Olmaz olmaz.
Burası çok iyi oluyor.
Hayır hayır hayır. Kötü kötü.
Hayır gel gel.
Oğlum kırmızı ışıklı mırmızı.
Buraya gel.
Beğeneceğiniz oda burası o zaman. Buyurun.
Burası mı?
Ha, bak üstümde kalp var.
Burası çok iyi bir oda.
Oo.
Oo.
Bura ideal oda.
Bir dakika dur, şu adam bir yeri öneriyor sabahtan beri.
Abi sen
Neresi zenci?
Kanka bence hapishane cosplay sarar.
Özel dans odası ama yok yok.
Burası var.
Yok abi şurada sandalye var, izlersin oradan.
Kanka bence şu...
Hastane, burası da hapishane.
Nerede sandalye var?
Şurada bak koltuk var şurada gel.
Bakayım. İlk girdiğimiz daha iyi değil miydi? İlk girdiğimiz oda.
Bu kırmızı böyle abi.
Bak şimdi Şapi.
Seks.
Tamam.
Bak gel dinle. Dinliyor musun beni?
Tamam.
Burada cowgirl yaparsın, doggy yaparsın. Hele cowgirl'ın tadından geçersin.
Oğlum bak şimdi gelin be, gelin be.
Ben onu her yerde yaparım amına. <laughs> Yaparım bu arada.
Baksana burası daha iyi. Aslanlı maslı bak fantazi.
Burada Oslo smacı yaparsın.
Tamam tamam burası iyi. Ben şurada otururum. Ben şurada kedi gibi otururum.
Bak sana kırbaç.
Ben burada kedi gibi otururum.
<laughs> Bak bence ne yap biliyor musun? <clears throat> Ne yap biliyor musun? Gelsin burada kedi cosplay yapsın kadın.
Hı.
Hı.
Buradan kırbaç al.
Tamam.
Miyavla. <laughs>
<laughs> Tamam.
Şu anda burası okey misiniz?
Ben burada oturacağım. Ben evet burası.
Padişah cosplay diyorsun.
Evet.
Şu anda burası sizin için uygun
<laughs>
Osmanlı
mudur?
Bura uygun uygun.
zamanındaki şey var ya bak.
Tamam.
Sigara içenleri kesiyorlar ya.
Agartha aşağı bilir misin? Agartha.
Aa bak burada yaprak kesme şey var.
Hadi bakalım aslanım benim. Hadi bakayım beline kuvvet.
Öldüreyim mi karıyı?